Beni dinle Tapsi. Anneni çok sevdiğini biliyorum. Kendinden bile çok. Ama senin annen benim tutsağım.
Sorun ne canım? Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Bir şeyler var. Söyle bana, ne oldu? Aa, dur bekle. Sana bir şey soruyorum. Sorun ne? Sen neden bu kadar üzgünsün? Konuş benimle Srishti. Duygularını benimle paylaşmadığın zaman kendimi kötü hissediyorum ben.
Ne söyleyebilirim ki abla? Neden bu kadar aptalca davrandığını anlamıyorum. Karan, Rişap ve ben Prithvi'nin sana uygun olmadığını söylüyoruz ama sadece sen görmüyorsun bunu. Olanlardan sonra onunla nasıl nişanlanırsın? İşte bunu hiç anlamıyorum. Hayatında sorun mu istiyorsun? Niye bu kadar inatçısın söyle.
Bir dakika. Sakin ol. Buraya otur. Bak, gerçek şu ki sen, Rişap ve Karan, Prithvi'yi hiç sevmediniz, öyle değil mi? İşte bu yüzden üçünüz sürekli olarak Prithvi'de bir hata bulmaya çalışıyorsunuz canım. Onun hakkında hiç iyi şeyler söylemedin Srishti.
Çünkü onun hayatında hiç iyi bir şey yok abla. Hiçbir şey doğru değil. Benim annem yeteri kadar damadını övüyor zaten. İkiniz de hatalarını görmezden geliyorsunuz. Abla, seni uyarıyorum. Prithvi göründüğü gibi biri değil. Karan bu konuda asla yalan söylemez. Senin derdin ne hiç anlamıyorum abla. Nişanı neden iptal etmedin ki? Bir dakika. Niye iptal etmediğini biliyorum. Çünkü annemin hata yapmayacağını düşünüyorsun. Prithvi'yi sana annem seçti. Bu yüzden iyi olduğunu düşünüyorsun. Söyle, haksız mıyım? Şu başını sallamayı kes ve bana bir cevap ver lütfen. Nişanı niye bozmadığını biliyorum. İnsanlardan korktun değil mi? Herkes senin nişanının bozulduğundan bahsedecek ve annemin bizi yetiştirme tarzını sorgulayacaklar.
Kapa çeneni Srishti, saçmalama artık.
Ama
Böyle bir şey yok. Boş konuşma.
abla sen de biliyorsun. Annem oldukça saftır. Söylenenlere inanır. Abla, söylediklerim doğru çıkarsa bu nişanı bozacağını söylemiştin. Yani eğer nişanlın Prithvi'ye güvenseydin böyle bir şey söyler miydin? Karan bu kadar endişelenir miydi? Annem nişanı bozmanı söylerdi. Çevremizdeki herkes kararını desteklerdi. Abla, pek çok insan onun suçlu olduğunu düşünüyor. O gerçekten çok kurnaz biri. Tüm delillerden kurtulmayı başardı. Durumu tersine çevirdi. Her insan kalbinin sesini dinler. Doğruyla yanlışı ayırt etmesine yardım eder. Annem bazen içinin daraldığını ve kötü bir şey olacağını söyler ya. Benim de kastettiğim bu. Ben de kalbimi dinleyince bir şey olacağını hissediyorum.
İnan bana Prithvi senin sandığın gibi iyi biri değil abla. Karan da, Rişap da, ben de o adamın sana uygun olmadığını düşünüyoruz. Lütfen güven bize. Hepimiz bunu kalbimizde hissediyorsak niye sen de hissetmiyorsun? Söylesene abla. Sadece hislerine ve kalbine güvenmeni istiyorum. Kalbinin sesini dinlemeni istiyorum. Kalbini dinlediğin zaman tüm şüphelerin ortadan kalkar.
Olamaz.
Bebeğim, sana ne oldu? Neden böyle üzgünsün?
Biraz önce aptal Tapsi'yi aradım ve ona buradan ne zaman gideceklerini sordum Prithvi. Ama o aptal kız bana annesini bilinmeyen bir yere gönderdiğini söyledi.
Nasıl yani? Ben ben bir şey anlamadım. Peki Tapsi ne zaman gidiyor?
Hiçbir yere gitmiyor. Aslında o beni tehdit etti Prithvi. Beni herkese ifşa edeceğini söyledi. Karan'a hakkımdaki gerçeği söyleyecekmiş. O zaman neler olur biliyor musun?
Neler olur?
Karan bizim herkesten sakladığımız sırrı öğrenir. Sonrasını sen düşün. Karan'ı asla durduramayız, anlıyor musun? Herkese ne olduğumuzu anlatır. Sırlarımızı herkese tek tek söyler. Aroralar ve Lutralar bizim hakkımızda her şeyi öğrenir. Ne sen Prita'yla ne de ben Rişap'la evlenemem. Planımız suya düşer, anladın mı beni?
Onu elime geçirirsem ona o kadar para gönderdim. Parayı bana geri gönderdi. Bu notu da parasıyla göndermiş. İşte bak, bu notu gönderdi, oku.
Bana bir milyon veya yüz milyon rupi vermeniz hiç umurumda bile değil. Ne olduğunuzu herkese göstereceğim. Aptal! Buna nasıl cüret eder? Peki ne yaptın?
O karşımda olsaydı bir şeyler yapabilirdim. Onu her yerde aramaya çalıştım ama bulamadım. Tanrı bilir nerede saklanıyor o aptal kız. Onu mahvedeceğim.
Aman tanrım. O yüzden beni bilinmeyen bir numaradan aradı demek. Tatlım, korkarım bu Tapsi Karan'la tekrar buluşmaya çalışacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.